Merhaba arkadaşlar, ben Davut Oyunda. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın en uzun atlamasını yapacağım. Sizlerle birlikte bakın. Çok güzel atlama olacak. Kaç gündür Minecraft serisi gelmiyor. Durmadan Brawl Stars videosu çekiyorum. Ben de Craftman'dan şöyle bir şey çekeyim dedim. Envanterimi de şey yapayım ya. Oyunu biraz hatırlamıyorum. Minecraft'ı ya. Ne, nasıl bir şey? Bakın arkadaşlar. Hoppa, uf, çok güzel atlıyoruz. Uf. Şimdi en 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 en, en uzunu göstereceğim. En uzunu. Bu biraz zaman alabilir. Bekleyin, şarj şeyini kapatayım şuradan. Evet, en uzunu. Şimdi en uzunu bu. Bundan uzunu yok. Of. Çok, bu az öncekinden de iyi. Ama çok hızlı bitiyor. Şimdi en yavaş vuruşu size göstereceğim. En yavaş atlayanı göstereceğim. Nerede o şey? Bu nerede? Evet, burada. Ay. En kısa atlamayı göstereceğim. En kısa atlama şu arkadaşlar. Yani bundan en kısa atlama yok ama size bir taktik göstereceğim. Mesela diyelim kısa atladınız. Reklam verdi en güzel. Hop. Gördünüz mü arkadaşlar? Durmanın yolu bu. Bunu şeyde de yapabilirsiniz. Slime'sız. Bak. Ha, gördünüz mü? Şimdi öbürsünü en yüksekten yapacağım.
Ben Minecraft'ta Survivor videolarını çektiğimde o öyle video çekmedim ama kendim için bir Survivor yaptım. Ama o zaman ilk kanalımdan, yani o Mavi T V, Bilgili T V kanalından yapmıştım. Bakın en yükseğe geldim. Uf, yapamadım. <laughs> Tamam, birazcık daha, evet. Of, yapamadım. Neyse, bir videonun da sonuna geldik. Sizlerle birlikte bugün çok uzun atlama yaptık. Bazılarını çok uzun ya- atlama yaptığımızda arkadaşlar kötü duruma yol açtı. Yani birazcık az zıplattı bizi. Bakın. Bir videonun da sonuna geldik. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Sonunda on bir aboneye geldik. Görüşürüz. Goodbye.